Bu haftanın koca bebeği Mikail Yozgat'tan geldi. Bugün ameliyat ettik. Kaç saat oldu Mikail? Söyle.
Galiba üç üç buçuk saat falan oldu.
Üç buçuk saat önce ameliyat ettik Mikail'i. Koridorda yürüyüşünü yaptı. Bizi bekliyordu. Biz de akşam vizitinde Mikail'i gördük. Ne kadar sürdü ameliyatın?
Bir yirmi dakika falan diye düşünüyorum, yarım saat.
Evet. yirmi dakikalık ameliyatla Mikail'in hayatını değiştiriyoruz. Mikail, ağrın var mı?
Yok. E, ameliyattan sonra çok ufak bir ağrım oldu. Ama yani çekilecek bir acı değil. Şu anda da hiçbir ağrım falan yok.
Kameralara söyle, elimiz mi hafif?
Eliniz tabii ki hocam.
<laughs> on kişilik ekip bu hafta otuz tane hasta için çalıştık. Bugün altı hastasından biriydi Mikail. Sağlık için değişim elinizde diyoruz.
Şimdi bugün uçağıma bineceğim, Yozgat'a gideceğim. Güzel bir süreçti. Çok iyi ilgilendiler. Başlangıç kilom yüz yetmiş altı kilo vermişim üç gün içerisinde. Ama normal hayatta olsa hiç veremeyeceğim gibi geliyordu bana. Birçok denedim, olmadı. Zamanla daha da çok verebileceğime inanıyorum. Sağlık için değişim elinizde.